Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika, çok güzel bir macera koşu oyunu oynayacağız. Hemen oyunu başlatıyorum. Evet, meyveleri toplayacağız. Engelleri aşacağız arkadaşlar. Ve bir sonraki seviyeye geçmeye çalışacağız. Bunları da kafalarını hopluyoruz. Hop, öbürüne atlayalım. Arkadaşlar bu arada ne kadar güzel bir yer değil mi? Evet, yılanları öldürüyoruz arkadaşlar. Elmaları topluyoruz. Bunu da iteleyelim bakalım içinden ne çıktı. Evet, burada bir kalp var. Muzları da alıyoruz. Oynaması çok zevkli bir oyun. Evet, hepsini topladık sanırım. İlerliyoruz bakalım. Hop, bir kalp daha. Onu alamadık, neyse. Hadi bakalım. Evet, başardık. Çok güzel bir yer arkadaşlar ya. Ne kadar güzel. Ben oynarken bile orada olduğumu hayal ediyorum. Mükemmel. Evet. Hadi bakalım. Oo, bir sonraki seviyeye geçtik arkadaşlar. Bir sonraki seviye değil. Burası bonus. Bir sürü meyve topluyoruz burada. Oley. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü e, her gün yeni bir oyun videosu ekliyorum kanalıma. Gelirseniz çok sevinirim. Hatta yorumlarda hangi oyunları isterseniz yazabilirsiniz. Ben de oynarım arkadaşlar. Bunu da yerden aldık. Ay, onlara değmememiz gerekiyor. Oo, burada bir sürü meyveler, kalpler var. Hop. Buraya değinelim. Evet, işte bir sonraki seviyeye geçtik arkadaşlar. Bakalım ne kadar zorlaşacak. Çok merak ediyorum. Bekliyoruz açılmasını. Arkadaşlar dediğim gibi videoların yorumlarında hangi oyunu isterseniz sizin için o videoyu çekeceğim. Ve sizin adınızı söyleyeceğim. Evet, bir sonraki seviyenin açılmasını bekliyorum. İşte oldu. Başlıyoruz arkadaşlar. Değişik bir yer gördüğünüz gibi.
Hadi bakalım. Yağmur da yağıyor bazı yerlerde sanırım. Evet, tırmanarak çıktık arkadaşlar. Hemen onu da alalım. Muzlarımızı toplayalım. Hmm, orada ah, şunu da almadan gidemem tabii ki. Meyveler de bayağı lezzetli görünüyor bu arada. Evet, bunları atlayalım. Bir daha atlıyoruz. Oo, suyun içinde gidiyoruz. Şu kalbi almam lazım. Hayır, su beni kaydırıyor. Evet, şelalenin altındayız arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Çok hopluyoruz. Evet. Sular o kadar güzel akıyor ki. Hey, bir şeyin içine girdik ve bizi fırlattı. Gördüğünüz gibi çok güzel. Uçuyoruz sanki arkadaşlar. Evet, meyvelerimizi topluyoruz ve yine fırlattı. Bir sonraki o süper bir yere geldik. Yine fırlattı bizi. Oley. Hadi bakalım. Tırmanarak gidiyoruz arkadaşlar. Ve yine fırlattı. Yine. Bakalım nereye gideceğiz artık. Sürekli fırlatıyorlar bizi. Hoplayalım. Arkadaşlar her seviye birbirinden güzel gerçekten bu oyunda. Oo, başa döndük. Muzlarımızı alalım sarmaşıklardan. Oo, çok güzel bir melek var yanımızda arkadaşlar, gördünüz mü? Bizi koruyan bir melek. Oraya çıkamadık. Melek bizi engellerden ve, e, yılanlardan, bu hayvanlardan koruyor arkadaşlar. Evet, kayıyoruz. Aşağı düşüyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Aa, yine çarptım. Kalbim de bayağı az kaldı. Kalp toplamam gerekiyor. Çünkü bayağı zorlaştı. Gördüğünüz gibi seviyeler ilerledikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Hoplayalım. Lütfen bir kalp gelsin. Hayır, olamaz. Çok dikkat etmem gerekiyor artık. Bayağı bir azaldı canım çünkü. Hadi bakalım.
Çok güzel bir yer. Burada yürüyüş ne kadar güzel olurdu değil mi arkadaşlar? Ve işte olduğu seviyeyi tamamladık. Arkadaşlar son kez oynayacağım bu oyunun diğer seviyesinde. Sonra videoyu kapatacağım. Evet, hemen bir sonraki seviyeye geçelim. Level üçteyiz arkadaşlar. Seviye üçe kadar geldik. Bakalım burası ne kadar zor olacak ve ben en çok da manzarayı merak ediyorum. Çünkü arka plan manzara o kadar güzel ki. Bakalım nasıl bir yer. Yine harika bir yerdeyiz arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Tabii ki daha da zorlaşıyor. Hop. Kıralım şunu. Fırlat bizi bakalım. Sen de fırlat. Sen de. Hop, düştük. Eziyoruz bunu. Aldık elimize. Yere düşürdük. Ay, düşeceğiz, düşeceğiz. Hayır. Evet, bir kalp. Yine sudan gidiyoruz. Oo. Hop. Oo, ne güzel yuvarlanıyoruz arkadaşlar. Oo, canımız acıyor. Evet, ilerliyoruz. Oo, bunlara değmememiz lazım. Daha yüksekten zıplayacağız. İyi. Arkadaşlar ne kadar zorlaştı değil mi oyun? Ama bence biz gayet iyi gidiyoruz. Hmm, ne yapalım arkadaşlar? Buraya basıyoruz. Ve hemen bunları toplamamız lazım. Evet. Oo, üzerine bindik, gördünüz mü? Çok güzel. Hopla. Ay çok tatlı, bize yardım ediyor. Sırtında taşıyor bizi. Bunları toplayalım. Hmm, olamaz. Hadi al bunu bakalım. Alamıyoruz arkadaşlar. İlerleyelim. Hoppa. Yukarıdan gidelim. Ay kurbağa, çok teşekkür ederim bize yardım ettiğin için.
Hadi bakalım. Çok az kaldı finale arkadaşlar. Evet, bizi buraya kadar taşıdığı için ona çok teşekkür ediyoruz. Buradan nasıl geçeceğiz biz? Arkadaşlar. Bunu fırlatalım bakalım. Evet, fırlattık. Başardık arkadaşlar. Evet, ilerliyoruz. Olamaz. Arkadaşlar bir düşmanımız var. Bayağı güçlü bir düşman. Bunu nasıl yeneceğimizi bilmiyorum. Sanırım boss seviyesindeyiz. Evet. Boss'u nasıl geçeceğiz? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl geçeceğiz. Ay, kaçmamız lazım. Ay, hayır, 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 hayır. Hemen şu kalbi alalım. Evet, o bayıldığında onun üzerine zıplamamız lazım arkadaşlar. Yine geliyor. Hop. Evet, bayıldı arkadaşlar. Hemen üzerine zıplıyoruz. Kaç, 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 kaç. Boss'u geçmemiz lazım. Gel bakalım buraya. Şimdi yine bayılacak ve gidip üzerine zıplayacağız arkadaşlar. Hadi gel bakalım, yine gel. Biz oyunu çözdük artık. Hih, olamaz. Ay, çok zor arkadaşlar, çok zor. Hemen gidelim. Hop, üzerine atladık. Şimdi yine gelecek arkadaşlar. Biz onu ateş etmeye devam edelim. Evet, bunu da alalım. Atalım. Bunu da alalım. Atalım. Ve başardık arkadaşlar, gördünüz mü? Boss'u geçtik, boss bölümünü. Evet, siz de e, oyunu beğendiyseniz like atın lütfen. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.